Bugün listelerden bahsedeceğiz. Şimdi bir örnek bir liste yazacak olursak, benim listem, küçük yazalım. Benim listem adında bir liste tanımlayalım. 1, 2, 3 elemanlı olsun. Ve bunun tipine baktığımız zaman, benim listem yazdırdığımız zaman list olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi stringlerde olduğu gibi indeksler burada da geçerli. Mesela print ile ekrana yazdıracak olursak, benim listemin 0. indeksteki elemanı 1 olarak karşımıza çıkıyor. Görüldüğü gibi. Listemiz içindeki bir elemanı değiştirmek istersek, mesela benim listem 0 dersek, 0. indekste bulunan bir elemanını 0 ile değiştirelim ve bunu ekrana yazdıralım. Print yazdırdığımız zaman benim listem görüldüğü gibi 0. indeksteki elemanı 0 olarak değiştirdik. Listelerin içine farklı tipte şeyler yazabiliriz. Örneğin yeni bir liste oluşturalım. Yeni liste eşittir. Ne olsun? 1, 2, true virgül 5.6 yazalım. Bunu da ekranda yazdıralım. Liste dediğimiz zaman aynen ekranda yazdırdık. Stringlerde olduğu gibi listelerde toplama işlemi yapabiliyoruz. Örneğin iki tane liste oluşturalım. 1, 2, 3. İkinci listemiz ise list 2 olsun. Bu da 4, 5, 6 olsun. Bir tane de list 3 adında bir liste daha tanımlayıp bunları liste 3'ümüzün içine yazalım. List 2 yazdığımız zaman list 3'ü de ekranda yazdıracak olursak görüldüğü gibi iki listeyi toplayıp tek bir liste şeklinde ekrana yazdırabiliyoruz. Ardından print ile len komutu ile listemizin uzunluğuna bakabiliyoruz burada da. Mesela list 3 yazdığımız zaman görüldüğü gibi uzunluğu 6 olarak karşımıza çıkıyor. Listemizin içine eleman ekleyecek olursak, peki benim list 3'üme list 3 nokta tab'a bastığımız zaman append komutu var. Buradan 7'yi ekleyelim. 7'yi eklediğimiz zaman bunu da ekranda yazdırırsak görüldüğü gibi 7'yi listemiz içine yazdırmış olduk. Şimdi 3 adet liste tanımlayalım. A listesi olsun. Elma virgül 250, B olsun. Armut nokta 200, C eşittir karpuz virgül 150 olsun. Biz liste içinde liste tanımlamak istiyorsak eğer meyveler adında bir liste tanımlayalım ve A virgül B virgül C yazdırıp bunu da ekranda yazdırdığımız zaman meyveleri yazdırırsak görüldüğü gibi liste içine liste yazma şansımız vardır burada. Burada örnek olarak karpuza ulaşmak istiyorsak print meyveler yazdığımız zaman karpuz bizim kaçıncı indeksteki listemizin içinde dersek eğer 0, 1, ikinci indeksteki listemizin kaçıncı indeksinde bulunuyor? 0. indeksinde karpuz bulunuyor. 0 yazdığımız zaman görüldüğü gibi karpuza ulaşmış olduk buradan. Biz eğer elmaya ulaşmak istersek ne yaparız peki? Yine meyveler yazalım ve 0. indeksin 0. elemanda bulunan elmayı ekranda yazdıralım. Şimdi kontrol adında bir liste tanımlayalım şimdi de. Ne olsun? Akali olsun. Ardından Rammus, Gnar, Jinx, Karma yazalım. Listemizin elemanı olup olmadığını kontrol etmek için ise mesela A diye bir değişken tanımlayalım ve Akali in kontrol dediğimizde ve A'yı da ekranda yazdırırsak burada listemizin içinde Akali'yi arıyor ve Akali'yi bulduğu anda true ifadesini ekranda yazdırıyor. Eğer listemizin içinde Akali değil de mesela büyükle yazalım. Yazdığımız zaman false ifadesini ekranda yazdırdığını gördük. Çünkü bizim büyük harfle yazılan Akali listemizin içinde yok. Listemizi parçalamak istersek peki ne yaparız? Mesela ilk üç elemanı almak isteyelim listemizin içinden. A eşittir kontrol dediğimiz zaman bunu biz stringlerde yapmıştık. Mesela ne yapalım? İlk üç elemanı alacaktık. Tamam, 0 ile 3 arasında yazdığımız zaman ve bunu ekranda yazdıracak olursak görüldüğü gibi Akali, Rammus ve Gnar'ı ekranda yazdırmış olduk. Listemizin son iki elemanını değiştirmek istersek peki ne yapacağız? Kontrol yazalım yine. Kontrol, kapalı parantez, eksi 2 yazdığımız zaman Burada <clears throat> listemizin son iki elemanını seçmiş olduk. Ve buna eşittir. Kapalı parantez şekilde Twitch virgül Lulu yazdığımız zaman ve A eşittir kontrol yazalım yeni listemize. Yazdığımız zaman print A yazdığımız zaman görüldüğü gibi son iki elemanı değiştirmiş olduk. Şimdi karmaşık bir liste oluşturalım. Karmaşık list diyelim. Şöyle. Ne yapalım mesela liste içine listeler yazalım. Virgül. Ne olsun? A virgül B. Bunu da kapatalım. Ne yapalım? 50 yazalım. Ardından bunu da kapatalım. Virgül yazalım. 20 yazalım. Peki burada siz mesela B'ye ulaşmak istiyorsunuz. Ne yazabilirsiniz burada? Kendiniz bir düşünün istiyorsanız. Şimdi bunu da B değişkenine atayalım. Bunu da karmaşık list. Bizim B'miz burada kaçıncı listemizin içinde? 1, 2. Yani biz 0. indeks, 1. indeks dersek 1. indeksteki listemizin kaçıncı elemanı bakacak olursak 2 değil 1. Aynen. B değişkeninde yazdıracak olursak B'ye ulaşabiliriz. Peki buraya da bir liste oluşturacak olsaydık mesela ne yapalım buraya da C, D diyelim. Şimdi ne yapalım? Şimdi de C'yi yazdıralım mesela. Bunu da B değişkenine atayalım. Karmaşık list diyelim. Şimdi bizim C'miz nerede diye soracak olursak 0, 1, burası komple bir indeks oldu şu anda. Bizim birinci indekste bulunan 0, 1, 2 dersek yani 1 yazacağız. Sonra birinci indeksin kaçıncı indeksinde bulunuyordu? 2. Ve bunun neresinde diye soracak olursak ikinci indeksin sıfırıncı indeksinde C bulunuyor. Ve bunu da ekranda yazdıracak olursak B değişken dediğimiz zaman görüldüğü gibi C'yi ekranda yazdırabiliyoruz.